Merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçemiz Güney Koreli stoper Min Jae Kim'le dört yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçemiz Çin'in Pekin Guoan takımından yirmi dört yaşındaki stoper Min Jae Kim'i kadrosuna kattı. Başarılı futbolcu kulüp binasında kendisini dört yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. İmza törenine yönetim kurulu üyelerimizden Selahattin Baki katıldı. Min Jae Kim imzanın ardından çubuklu formamızla objektiflere pozlar verdi. Yönetim kurulu üyelerimizden Selahattin Baki ve yeni transferimiz Min Jae Kim duygularını Fenerbahçe televizyonuyla paylaştı.
Başkanımıza, ilgili bütün yönetim üyelerimize teşekkür ediyorum. Zor bir transfer oldu ama transferin zorluğu yani Min Jae'in bizi seçmesinden ya da seçmemesinden dolayı değildi. Kulübüne olan çok ciddi teklifler, Avrupa devleri diyebileceğimiz büyük takımlarla rekabete girdik. Ama bir iki görüşmemizden sonra başkanımızın da hazır bulunduğu, Vitor Pereira'nın da hazır bulunduğu, kendi kararını verdi. O Fenerbahçe'yi seçti. Ondan sonrası bize kaldı bu savaşı vermek kulübüyle ve diğer kulüplerle. Kendisi çok dik durdu. Teşekkür ediyorum. Şu anda beni anlamıyor ama gerçekten teşekkür ediyorum. Sonra tekrar kendisine anlatacağım neden olduğunu. İyi bir duruş gösterdi. Şu anda her şey bitti. Artık resmi olarak bizim oyuncumuz. Bu transferde de çok teşekkür etmemiz gereken başka insanlar da var. Onları bir gün başka bir zamanda da açıklamak isterim. Yani iyi bir, büyük bir transfer yaptık, onu söyleyebilirim. Avrupa'nın devlerinin peşinden koştuğu genç, gelecek vadeden. Gelecek vadederken de şu anda da oynamaya hazır iyi bir yıldızı, yıldız adayını, kardeş diyebileceğimiz Güney Kore'den kadromuza kattık. Çok mutluyuz. Welcome again. Good luck. Thank you very much.
로 이제 나왔을 때도 이제 개인 에스엔에스에
Öncelikle Fenerbahçe'ye transfer olduğum için çok heyecanlıyım.
팀이 많고 정말 극성이라는 걸 느꼈고 경기장 동영상이나 이런 걸
Şimdi yapmam gereken kendimi iyi hazırlayıp olabildiğince kısa sürede takıma adapte olmak, takım arkadaşlarımla tanışmak ve Fenerbahçe'nin başarılı olması için elimden geleni yapmak için sabırsızlanıyorum. Taraftarlarımıza sosyal medya platformları üzerinden bana gönderdikleri mesajlar için teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'nin büyük olduğunu zaten biliyordum.
훈련을 해서
Taraftarlarımızın takımımıza ne kadar bağlı ve takımımızı tutkuyla desteklediklerini izlediğim videolardan öğrendim.
가장
Onlara layık olabilmek için çok çalışacağım.
중요하고 빨리 훈련을 해서.
좀
Min Jae Kim röportajların ardından iyi ki Fenerbahçe bilekliğini taktı ve taraftarlarımıza Türkçe mesaj verdi.
İyi ki Fenerbahçe. İyi ki buradayım.
Kulübümüzden yapılan açıklamada Kim Min Jae'ye çubuklu formamızla başarılar ve şampiyonluklarla dolu yıllar dilendi. Futbolcularımız yeni transferimiz Min Jae Kim'i Kore dilinde söyledikleri mesajlarla karşıladı. Min Jae Kim de yeni takım arkadaşlarına mesaj verdi.
괴물.
수고했습니다. 공이 어디에 있어? 국방부 장관. 힘이 강한 선수. 우리는 당신을 사랑합니다. 그는 강철 같다.
Anuvada. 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 Hanumada. Hanumada. Hanivada. Haniwada. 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 Hanuvada. Hanuvada. Hanivada. Hanivada. Haniwada. Haniwada.
Merhaba, ben geldim. Şimdi ders zamanı. Da? Merhaba, ben geldim. Şimdi ders zamanı. Merhaba, ben geldim. Şimdi
Ders zamanı.
Da? Hoş buldum.
Thank you.
Finish? Hey, stop, stop.
Bizler de Min Jae Kim'e Kore dilinde Sejibo Shingol Hwanyong Hamida yani yeni evine hoş geldin diyor. Çubuklu formamızla başarılarla dolu sezonlar diliyoruz. Sevgili seyirciler, Fenerbahçe'mizin kadrosuna kattığı Güney Koreli stoper Min Jae Kim sağlık kontrolünden geçti.
yirmi dört yaşındaki stoper Kim Min Jae, Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde sağlık kontrolüne tabi tutuldu. Güney Koreli oyuncunun öncelikle kan tetkikleri yapıldı. Başarılı savunma oyuncusunun sağlık kontrolü, ortopedi, iç hastalıkları, göz, kulak, burun, boğaz, genel cerrahi ve kardiyoloji bölümlerinde devam etti. Kim Min Jae'nin sağlık kontrolleri, efor, akciğer, kardiyak testleri ve radyolojik kontrollerin ardından M R çekimiyle tamamlandı.